Dilim. Dilim. İki
Alın bitiyor bitiyor. Alın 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 alın.
İki tane.
Helal dayı sana, helal helal.
Ne diyor oğlum? Biz geldik. Vallahi geldik, devlet yok. Kara Murat. Biz varız oğlum, biz varız. Evet.
Hadi palamutçular, palamutçular, palamutçular.
Emir. Balığa bak, balığa. Kuzu bunlar, kuzu.
Derya kuzusu.
Kuzu oğlum.
Derya kuzusu.
Allah'ına kurban senin.
Buyurun.
Ver iki tane abi. Al oradan al seksen lira, ver yirmi.
Hangisinde?
Al, al ver abi. yirmi lira ver. Hadi yallah, haydi.
yirmi de kalmadı. Dayı bize bozuk para kapatma.
yirmi lira ver Murat oğlum.
Abi yirmi lira mı?
Evet, buyurun.
Abla bu senin mi?
Sen yok, sen mi aldın?
Tamam, bu iki tane var burada.
Tamam.
İki tane. Bu bir tane abi senin. O iki tane nasıl olsun?
Dört parça. Bu dilim olmaz. Dört parça.
Doğru, Dört parça.
Dört parça.
Dört parça.
Dayı bizi de çek. YouTube'a dayı. Herkes bu taraftan çek. Bak herkes satamaz herkes. Bak burada burada. Bak boyumu geçti boyumu.
Dilim yap.
Sedat hazır.
Dilim. Evet, dilim.
Evet buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.